Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Cisco Packet Tracer'da basit bir ev ağı kurma işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle Cisco Packet Tracker'dan bahsetmekle başlayalım. Cisco Packet Tracker, kullanıcıların ağ cihazlarının ve protokollerinin nasıl etkileşime girdiğini ve yapılandırmadaki değişikliklere nasıl yanıt verdiğini gözlemlemelerini sağlayan gerçek zamanlı simülasyon yeteneklerini sağlar. Şimdi de bir uygulama yapmakla başlayalım. Bu uygulamada basit bir ev ağı kurma işlemini gerçekleştirelim. Çalışma alanımıza evde kullandığımız birkaç network cihazını ekleyerek başlayalım. Bilgisayarımızı, laptopumuzu, akıllı telefonumuzu ekledik. Şimdi de bu cihazları network oluşturmak için kablosuz router'a bağlayalım. Router'ımızı da getirdik. Laptopu kablosuz bağlayabilmek için Ethernet eklentisini wireless bağlantısıyla değiştirmemiz lazım. Bilgisayarımızı açıyoruz. Eklentimizi alıyoruz. Sonra da bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. Tamamdır. Şu an laptop kablosuz olarak bağlanmış oldu. Şimdi de bu bilgisayarımızı kablolu olarak bağlayalım. Fast Ethernet 0 ile Ethernet 1'e bağladık. Böylece evimizin içerisinde network'ümüzü oluşturmuş olduk. Şimdi de bu network ile internete çıkalım. Bunun için bir adet DSL modeme ihtiyacımız var. Bunları birbirine bağlayalım. İnternete de bir bulut şeklinde ekleyelim. İnternet ile bir web sayfasına erişmek istediğimizi düşünelim. Bunun için bir web server'a ihtiyacımız var. Server'ımızı da aldık. Bu server'ı hem web hem DHCP hem de DNS server olarak ayarlayalım. Buraya da belirtelim. Ardından server'ın bağlı olduğu network'e de bir IP adresi atayalım. 10 0 0.0. Subnet'ini de 24 olarak ayarlayalım. Bilgisayarın IP'sini de 10.0.0.10 olarak ayarlayalım. Evet, şimdi de cihazın ayarlarını yapalım ve bağlantısını gerçekleştirelim. Server'ımızı açalım. Desktop bölümünden IP configuration'ımıza gelelim. Burada bir IP adresi verelim. 10.0.0.10 olsun. Subnet maskımız da 255 255 255.0 olsun. Şimdi de servis bölümümüze gelelim. İlk başta HTTP'mizi aktifleştirelim. Zaten aktif olarak geliyor. Ardından da DHCP'yi aktifleştirelim. Bunun için ilk başta bir name verelim. Mesela bilgisayar ağları olsun. Ardından default gateway'imizi verelim. 10.0.0.1 olsun. DNS server'ımızı da 10.0.0.10 yapıyoruz. Başlangıç IP'mizi 10.0.0.20 yapalım. Subnet maskımız da 255, 255, 255 0 olsun. Max kullanıcı sayımızı da 10 olarak belirliyoruz. Servisimizi aktifleştiriyoruz ve ekliyoruz. Böylece dağıtacak olduğumuz IP bloğunu eklemiş olduk. Şimdi de DNS server'ı ayarlayalım. Bunun için ilk başta bir aktifleştirelim. Ardından erişmek istediğimiz web adresini buraya yazalım.
Adresimizi de 10.0.0.10 olarak ayarlayalım ve ekleyelim. Böylece serverımızı web, DNS ve DHCP olarak yapılandırmış olduk. İnternetimiz ile serverın bağlantısını kuracağız. Ethernet kablosuyla bağlantıyı gerçekleştirelim. Ardından internetimizin ayarlarını yapalım. Buradan Ethernet 6'ya geliyoruz. Burada DSL'in seçilmiş olması lazım. Ardından DSL bölümüne geliyoruz. Modem 4'ten Ethernet 6'ya aktarıyor. Bunu da ekledik. Tamamdır. Şimdi de DSL ile bunun bağlantısını yapalım. Ardından kablosuz router'ımızın ayarlarını yapalım. Buradan bir bölümüne geliyoruz. Ardından buradaki bilgiler aynen kalıyor. Sadece DNS IP'sini değiştiriyoruz. 10.0.0.10 10 olarak ayarlıyoruz ve kaydediyoruz. Şimdi de bağlantımızın başarılı bir şekilde gerçekleşip gerçekleşmediğini test edelim. Bilgisayarımıza geldik. Desktop bölümünden IP Configuration bölümünden DHCP'yi seçildi. Seçtik. Buradaki IP atamalarını görüyoruz. Ardından web browser'a gelip buraya web sitemizin bağlantısını yazıyoruz. Bırakıyoruz ve sorunsuz bir şekilde ayarladığımız server'a erişmiş olduk.